Kur'an-ı Kerim'de geçen levh-i mahfuz kavramı var. Levh-i mahfuz. Levh-i mahfuz ne demektir diye soruyor kardeşlerimiz. Yani bakın ayet-i kerimelerde Rabbimizin kendine ait bilgi verdiği, zatıyla alakalı bilgi verdiği şeylerin manasını anlarız fakat hakikatını bilemeyiz. Yani Rabbimizin varlığına iman ederiz. Varlığının eserlerini görürüz ama onun varlığını tanımlayamayız. Onun varlığı bilinir fakat varlığının hakikatinin ne olduğunu biz bilemeyiz. Çünkü onu benzetebileceğimiz hiçbir şey yok. Çünkü onun dengi hiçbir şey yok. Allah'ın zatıyla alakalı hatırınıza ne geliyorsa bilin ki Allah o değildir diye bir güzel söz vardır. Ma hatara bi balik fellahu gayru zalik. Yani aklına, usuna Allah'la ilgili ne geliyorsa bil ki Allah onun dışındadır. Leyse kemislihi şeyun. Onun benzeri gibi bir şey asla yoktur. Ve lem yekullehu kufuven ahad. Onun dengi hiçbir şey yoktur. O zaman Rabbimizin zatıyla alakalı verilen bilgilere iman edilir. Allah bilendir. Onun bilgisinin, bilgi merkezinin ne olduğunu biz bilmeyiz. Onun hakikatini biz bilmeyiz. Çünkü onu bilmek için bir şeye benzetmemiz lazım ve Rabbimiz benzetmenin konusu değildir. Şimdi diğer sıfatlar da öyle. Allah öncesizdir. Allah bakidir. Evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. İşte doksan dokuz tane sıfatı, daha da fazla isim ve sıfatı var. Esma-i Hüsnası var. Bunların hakikatinin ne olduğunu biz bilmeyiz. Biz Rabbimizin bu sıfatlarının olduğunu bilir, bunlara inanırız. Ancak hakikatte bunun Rabbimizin zatı ile ilgili neyi karşıladığını bilemeyiz. Allah alimdir. Allah gaybı da şehadeti de bilir. Allah bütün gayiplerin yegane bilenidir. Allah bütün gaybın anahtarları katında bulunan kudrettir. Allah'ın bilgisinin dışında hiçbir şey yoktur. Allah alimdir, alimdir. Tamam. Allah'ın bilgisi öncesizdir, sonrasızdır. Allah bir şeyi olduktan sonra bilir değildir. Allah her şeyi oldu, olmadan, olunca, olduktan sonra da her haliyle bilir. Allah'ın ilim sıfatı bir kayıt kaldırmaz. İşte levh-i mahfuz da Rabbimizin ilim sıfatının bir başka ifadesidir. Kavram olarak levh-i mahfuz korunmuş levha demektir. Ve her şey levh-i mahfuzdadır beyanı var Bürüc suresinde. Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere. Kur'an-ı Kerim Rabbimizin kelam sıfatıdır. O levh-i mahfuzda bulunduğu ifade edildiğine göre anlaşılıyor ki levh-i mahfuz Rabbimizin bilgi, ilim sıfatıyla alakalı bir kavramdır. Korunmuşluk üzerinden tanımlanır. Onda bir eksiklik, bir kaçak, bir kaybın olamayacağına gönderme yapıldığı anlaşılır. Böylece bizim Rabbimizin zatına ve sıfatlarına dair duruşumuz bir iman eksenli duruş olarak ortaya konulmalıdır. Bunların varlığına mutlak surette inanılır. Mesela Allah'ın arşı, Allah'ın kürsüsü, Allah'ın eli, Allah'ın yüzü, Allah'ın avucu, Allah'ın sağ eli, ne bileyim Allah'ın elleri, Allah'ın gözü, Allah'ın gözleri gibi ifadeler var. Bunların kelime olarak anlamını biz biliyoruz, biliyoruz. Ancak bunların hakikatinin ne olduğunu asla ve asla bilemeyiz. Çünkü onları bilmek, onları bir şeyle sınırlandırmayı, onları bir şeye benzetmeyi beraberinde getireceği için Rabbimiz sınırlamanın da benzetilmenin de muhatabı değildir, konusu değildir. Levh-i Mahfuz'u Rabbimizin ilim sıfatı korunmuşluk üzerinden onun bilgi sıfatı olarak algılar ve böylece onun varlığına iman ederiz. Buruç suresinde zaten son ayette bu kavram yer almaktadır. Kelamullah olması itibariyle Kur'an için söz konusudur. Rabbimizin kelamı Kur'an olduğuna göre, kelam bilginin görüntüsü olduğuna göre levh-i mahfuzu Rabbimizin bilgi ilim sıfatıyla ilişkili olarak e, konuşlandırabiliriz.